Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muhteşem bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle nasıl hızlı kupa kasılır taktiğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk bir numara ile arkadaşlar brawlstars.com diye bir şey var arkadaşlar Google'da. Ben bunun linkini açıklama kısmına vereceğim arkadaşlar. Etkinlikler diyeceksiniz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada hangi karakter oynanır ve hangi karakterle daha iyi oynayabiliriz diye bilgiler var arkadaşlar. Mesela elmas kapmaca, Nita, Jessie, Pam oynanır. Bu kayalıklı bloklarda hepsini göster yapalım abi. Burada Bull, Shelly, Pam, Bo, Leon ve Crow oynanır arkadaşlar. İsterseniz hemen oyunumuza geçeceğiz arkadaşlar. Geçmeden de arkadaşlar burada da arkadaşlar oyuncu etiketinizi de girebilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar dediğim gibi her gün böyle bakın, her gün gelecek etkinliklere de bakabiliyorsunuz buradan. Mesela gelecekte Bingöl var arkadaşlar. Bir de mantar tuzağı var. Neyse arkadaşlar hemen oyunumuza geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar şu an oyuna geldim. Arkadaşlar ben şimdi bir el diyelim savaş topu atmak istiyorum. Haritaya bakıyorum abi. Mesela buraya ne gider? Bence arkadaşlar buraya Colt gider. Yani bir uzaktan karakter olması lazım. Ben hemen Colt'umu alayım abi. Bu arada arkadaşlar direkt rastgele girersiniz arkadaşlar. Kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Ben hangi yıldız gücünü kullanıyorum dersiniz arkadaşlar. Menzili ve mermi hızını kullanıyorum. Hemen bunu da seçelim arkadaşlar. Oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar. Bence diğeri de daha önemli arkadaşlar. Siz hepsine bakın. Bu videoyu baştan sona izlerseniz pro olma şansınız var. Evet abi aldık onu da. Bence arkadaşlar maç oynarken hiç hareket denemeyin. Arkadaşlar böyle kale boşsa falan ama adamın doğmayacağından emin olmanız lazım. Çünkü her türlü ölebilirsiniz çünkü. Al onu Rico, helal. Kusura bakmayın biraz internetimde kasıyor. Ah be. Evet arkadaşlar eğer hesaplaşma oynuyorsanız hiçbir adama dalmayın. Dalın da o kadar da fazla değil arkadaşlar. Yükünüz fazla olursa da sadece arkadaşlar yararlanın. Bu oyunda sadece yararlanmak çok iyi bir şey. Arkadaşlar bu tüm maddeleri yapınca pro olacaksınız kesinlikle ama hepsini uygularsınız. Neyse arkadaşlar maçımız bitti. İsterseniz 3. maddemize geçelim. Arkadaşlar bu maddemizde ise hiç arkadaşlar uzaktan karakter oynuyorsanız otomatik atmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu şeyleri hepsini doğru kullandıysanız arkadaşlar demek ki yakında pro olabilirsiniz arkadaşlar. Biraz da emek sarf etmeniz lazım. Biz arkadaşlar adam dibinizdeyken normal arkadaşlar ama Çok da fazla otomatik atmak kötü olur mesela arkadaşlar. Mesela arkadaşlar Jessie'nin tareti burada diyelim. O da otomatik atıyorum. Hep Jessie'nin taretine gidiyor. Öyle düşünün arkadaşlar. Gelin size helal. At o golü. Evet arkadaşlar böylece daha daha çok gelişmiş olabilir. Mesela arkadaşlar tareti de iyi yere atmamız lazım. Mesela taret burada kalsın. Bakın arkadaşlar mesela artık onlar oraya gelemiyor. Bak mesela arkadaşlar tareti bence çok güzel yere attım. Gel bakayım. Ah be. Bence arkadaşlar bu maçta ekibimiz güzel, iyi oynuyor. Dediğim gibi arkadaşlar. Abi şu tik çok sıkıntı arkadaşlar. Burada bayağı iyi de tik de oynanır. Bizim resmen kalenin içinden geçtiler. Şu tiki öldürsek zaten gerisi yalan diyebiliriz. Abi internet kasıyor ya. Ben ne zaman video çeksem hep internet kasıyor. Videoyu tekrar çekmek zorunda kalıyorum. Hemen arkadaşlar dibime geldi ve otomatik attım. Bu çok normal şeyler. Gel bakayım. Şunun taretini alabilirsek. Evet arkadaşlar Jessie ile tap çarptırarak da bayağı iyi oynanabilir arkadaşlar. Mesela gel Brock. Hemen taretimize de şöyle can verelim. Maç bizde arkadaşlar her türlü. Arkadaşlar videoda fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu 3 madde yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bunun ikinci serisi gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun ve görüşürüz.